Ben sadece bir iş istedim ya, bir iş. Suç dünyasına bulaşmak istemedim ki. Ne yapacağız şimdi?
Vallahi kimlik sahteciliğinin cezası beş yıldan başlıyormuş. Yalnız öyle her Allah'ın günü ziyaretine gelemem. İşim gücüm var benim.
Ben gelirim arkadaşım, sen merak etme. Ben gerekirse nöbet saatlerimin dışında kalan zamanlarda uykumdan fedakarlık ederim. Yine gelirim. Sana temiz çamaşır, kitap falan getiririm. Hem sayılı gün çabuk geçer derler.
Ya bir dalga geçmeyi bırakıp da bana akıl verir misiniz? Ben ne yapayım? Hayat mı kalayım, Suna mı olayım? Ben ne yapayım?
Yani bence bir şey değil hayat ya. Gerekirse yatar çıkarsın, ne olacak ki değil mi? Yalnız ailenin yanına dönersen ömür boyu ev hapsindesin, o kesin.
Bence kesinlikle dürüst olmalısın. Yarın iş yerine gidip ben Suna değilim demelisin. Ben Suna değilim de. Olanı biteni bak güzel güzel açık açık anlatırsan işi kesinlikle sana verirler. Neden? Çünkü dürüstsün.
Tabii. Bir tane madalya takarlar değil mi Aslı'cığım? Saçmalama hayat. Tabii ki Suna olarak işe başlaman lazım. Yoksa Emine teyze seni paketleyip götürecek.
Ya nedir ki canım? En son başka bir işte bulabilirsin. Sana iş mi yok? Hem ayrıca Emine teyze anlayışlı bir insan. Ee, memleketin çok güzel yer.
Of! Ben ne hapse girmek istiyorum, ne memlekete dönmek istiyorum. Hele o ciddiyet abidesi adamla aynı iş yerinde çalışmayı hiç istemiyorum.
Hmm.
Ya kızım durduk yere mis gibi işin oldu. Yarın başlıyorsun işte. Ya ne istiyorsun ben anlamadım yani. Hadi kalk üstüne başına bir şeyler ayarlayalım. Hesabı alabilir miyiz?
E abi, asistanın ne yaptı? Başladı mı bugün?
İşe duyduğum bu ani ilgi gerçekten göz yaşartıcı Doruk Bey.
Ya sana da hiç yaranılmıyor.
Ya asistanlarımı kendim seçmeyi isterdim de emir büyük yerden geldi yani bakma.
Ya abi büyütme işte bu kadar. Yani babam sonuçta kırk yılın başı bir şey istemiş senden.
Oğlum sorun babam değil ki. Sorun kız. Hatta kız başlı başına bir sorun. Dengesiz ve tutarsız her şeyden önce. Böyle gereksiz bir özgüven, lafını sözünü esirgememe. Hatta ne dediğini bilememe hali böyle değişik.
Ya abi işte ne güzel. Yani tam sana göre. Eğitilecek bir... Ama yani hala güzel mi sorusunu cevaplamadın. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyorum, o göze bakmadım.
Tamam da şöyle bir alıcı gözüyle söyle. Adam hoş mu değil mi?
Hoşluğu batsın. Ya ayrıca ben neyin derdindeyim, sen neyin derdindesin Aslı ya? Bence Aslı haklı. Hem bak bu ara ters adamlar yükselen trend. İş patlarsa memlekete sevgili yapıp dönmüş olursun ha.
Ben onu kendime sevgili değil, evime çöp bidonu bile yapmam. Ayrıca ben sevmem öyle hörsört adam. Kasıntı şey.
Hayır şımarık üstelik.
Ukala ne olacak?
Bir atarlı falan.
Bildiğin egoist.
Hayır güzel olsa ne değişecek yani onu söylüyorum.
Neciymiş o orada?
Aman nece olacak? Ya patron ayakçısı işte. Bugün asansörde karşılaştık. Burası benim iş yerim diyor. Ben altta kalır mıyım? Burası asıl benim iş yerim. Ben yönetici asistanının asistanıyım dedim.
Vay. İyi cevap.
Ya ne yani kızdan patron olduğunu sakladın mı?
Fırsat olmadı diyelim.
Ha bombayı yarım patlatmayı düşünüyorsun.
Yok arkadaş yok. Bütün arızalar beni bulacak.
Kim o?
Didem.
E niye açmadın?
Laftan anlamadığı için. Bu gece erkek erkeğe takılacağımızı bildi halde yedinci arama bu.
Ya abi canını sıktığın şeye bak. Ver bana ben hallederim. Dido ne haber ya? <laughs> İyiyim ben de. Biz de tam senden bahsediyorduk. Ya iyi insan lafın üstüne ararmış. Şimdi mekana doğru geçiyoruz biz. E sen de atla gel. Bak abim gözlerim yolda olacak geç kalmasın diyor. Tamam. <laughs> Tamam canım hadi öptüm. Hadi bay bay. Ee, çok öpüyormuş. Bir de sakın merak etmesin hemen geliyorum dedi.
Gerçekten yaptığım bütün yardımlar için teşekkür ederim Doruk.
Sabah uyandırmanın mislemesi olarak kabul edebiliriz.
Ben o adamla bırak aynı çatı altında çalışmak. Aynı atmosferde bile solumazdım da. Ekmek parası işte. Katlanacağız artık. Neyse ya. Konumuz o değil şimdi zaten. Kızlar ben yarın işe müsteşar kız olarak başlayacağım. Ya ben ne giyeceğim? Benim iki çift ayakkabım var. Dolabım desen tıka basa salı pazarı terkos.
Ayakkabı konusunu kafana takma. Onu ben halledeceğim.
Hemşire terliklerini mi vereceksin kıza acaba?
Ben halledeceğim dedim. Bir dakika bekletiyorum. Geliyorum.
Kızım sen ne yaptın ya? Hazine saklamış resmen odasına.
Ne yapayım, çok seviyorum. Belki bir gün giyerim diye aldım aldım koydum hepsini.
Oha ya. Kızım. Senin bayağı bu ayakkabılar için sevgili yapman lazım. Ama hastaneden hiç çıkmıyorsun. Nasıl yapalım? Sen en iyisi hastalardan birini bul, iyi et. Ya da sağlam birini bul, hastan et.
Sen şimdi bıraksana benimle uğraşmayı. Şu anda konu ben miyim? Konu hayat.
Hı.
Al kuzum. Ben giyemedim, sen giy. Şunları bir dene bakayım nasıl duracak.
Nasıl?
Çok güzel durdu.
Çok iyi.
Güzel mi ya?
Harika.
Yürüsün yürüsün bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz, yürüsün.
Aslında itiraf edeyim, bu sezonun parçaları müthiş.
Temayı mı beğendin Doruk Efendi yoksa çizgileri mi?
Ya ben natürel olmaktan yanayım abi, biliyorsun. İnsanın ne giydiğine değil de daha çok kendisine değer veriyorum. Yalnız abi şu kırmızılı çok fenaymış ya. Bak sakın yanlış olmasın bende.
Oğlum senin zaten üç tane yok muydu?
Ya ben abimi kendime örnek alıyorum. Yani dört sezondur ilişki yaşamadığı marka yüzümüz ve baş mankenimiz kalmadı.
Onlar ilişkiliydi bir kere. Düzelteyim.
Bir geceden fazla süren her takılma ilişkidir.
İlişki dediğin şey vaatle başlar. Beklentinin doğduğu yerde son bulur.
E, o zaman sana göre başlamadan bitiyor.
Aynen öyle.
Evet. Beş liralık gömlek, halamın düğünü için aldığım etekle tam bir müsteşar kızıyım.
Gerçekten eteği görmezden gelmek istiyorum. O kadar kötü. Ama şu gömleğin düğmelerini biraz açarsak belki olur.
Yok yok kapat. Ben istemem dekolte falan. Ayrıca ben iş dünyasında yeteneğimle, çalışkanlığımla yükseleceğim inşallah. Açık düğmelerimle değil.
Kızım erkekler dümdüz yaratıklardır. Beyinlerine basit sinyaller göndereceksin. Yani biraz açacaksın mesela. Dişlerini kullanmayı öğreneceksin.
Niyeymiş canım? İnsanlar iş dünyasında zekaları ve donanımlarıyla da bir yerlere gelebilirler. Tamam mı?
Tabii ki de gelebilirler. Mesela ben. Ama yani öncelik süs bebeklerindir. Onlar bilmezler İtalya'nın başkenti neresi, ne bileyim dünyada kaç tane kıta var. Ama bir erkeği yönetmek konusunda uzmandırlar.